Öncelikle hepiniz hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Kadimler nedir diye sorsak birçoğunuza hepiniz farklı cevaplar verirsiniz değil mi? Hepimiz size defayetle anlatmamıza rağmen hepiniz bizleri bile yanlış anlarken Rabbimizi hiç yanlış anladık diye düşünüyor musunuz acaba? Herkes kendi penceresinden, kendi nefsinden, kendi öğrendikleriyle, kendi sevdikleriyle anlatıyor hakikati. Onlara de ki Eda, hayvanların normalde sizlerin yaratılış fıtratında yenilmesi uygun değildir diye anlatmıştık. Çünkü insanlık için yaratılmadı hayvanlar. Hayvanlar gerçekten zaten vardılar ve hep oldular. Kainatın yaratılış fıtratının oluş ve plana göre yaratıldığını söylemiştik sizlere. Ama şimdi diyeceksiniz, hayvanlar insanlar için değilse neden yaratıldı o halde diyeceksiniz. Ah insanoğlu, hiç anlamıyorsun değil mi? Sen insan olacaktın. Sen onları koruyup gözetecektin ama sen onlara işkence eden taraf oldun. Faziletin Rabbimden geldiğini aklederek dinleyin bu mesajları. Zira hepinize alması gereken mesajlar verilecektir. Tabiatın kanununu, kitabını okudun, okudunuz mu ki hepiniz hüküm veriyorsunuz bazen? Zira bunu Eda da sormuştu bizlere daha önce ve demişti ki hayvanları yemememiz mi gerekir acaba demişti ve bizler de ona anlatmıştık. Demiştik ki ona insanoğlu hayvan yemesi için yaratılmadı. İnsanoğlunun başlangıçta yeme içme gibi bir duygusu bile aslında yoktu. Sonrasında bu durum farklı bir şekilde gelişti ve özellikle bitkiler, yani doğada var olan bitkiler, onları da köküyle birlikte değil de yiyeceğiniz kadar, kullanacağınız kadar yenilmesine izin verilmişti. Lakin insanoğlu fıtratını yine değiştirmeye çalıştı ve bambaşka yerlere de, yerlere evrildi süreç. Lakin size demiştik ki özellikle atalarınızdan gelen bu durumların sizlerin şu anki bedenlerinizi etkilediğini söyleyerek sizlerin et yemesini özellikle bırakmaması gerektiğini söylemiştik. Ama bunu yaparken gerçekten işkence edilen, özellikle sizin nefislerinizi, arzularınızı, menfaatlerinizi karşılamak için söylememiştik. Gerçekten özellikle vücudunuzun başkalaşım geçirerek hayvansal gıda eksikliğinde farklı durumları ortaya çıkarabileceğini gördük. O yüzden dememiz odur ki sizler, sizler bu konuyu konuşmak yerine başka şeyleri konuşun. İyiliği, güzelliği konuşun. Zira hayvanlar da sizler gibi canlılar. Onlar da kendi iradeleriyle doğada hayatta kalmaya çalışıyorlar. Hayvanın iradesi yok diyecekler değil mi? Hayvanların da iradesi vardır. Onların iradesini de Rabbimiz vermiştir. Tıpkı sizlere vermiş olduğu gibi.
Özellikle sizlere bunları söylemek istedik. Alınması gereken mesaj nettir. Ama insanoğlu açgözlü olduğu için, doymadığı için, canı istediği için hep yemek istemiştir. Hiç doymaz. Hatta doymadığınız gibi dolaplarınıza, buzluklarınıza stoklar yaparsınız. Hatta doymadığınız gibi evinizde beslediğiniz, aylarınızı, yıllarınızı geçirdiğiniz hayvanları bir, bir çırpıda kesip yiyebilirsiniz. Vefa duygunuz, bağlanma duygunuz sadece insanlarla, insanlarla mıydı sizce? Hayvanlarla bir duygusal bağınız yok muydu? Onlarla bir bütünlüğünüz yok muydu sizce? Kainatın, kainatın uyarılarını sizlere hayvanlar vermiyor muydu? Sizlere her şeyi bildirmiyorlar mıydı? Onlar anlamayacaklar Eda. Ama alması gereken mesajı alanlar vardı tabii ki aralarında dediler. Öncelikle tekrardan hoş geldiniz. İlginizi çeken bu konuların nereden geldiğini bilmeyenler olabilir aranızda. Onlara de ki Eda, faziletin Rabbimden geldiğini aklederek dinlerseniz anlarsınız. Zira bunlar Eda'nın kelimeleri ya da cümleleri değil. Ona vermiş olduğumuz akıştaki bilgileri insanlara bildirmekle yükümlü. Sadece Eda da değil, birçok insan mesajlarımızı almaya başladı. Bizlerin kim olduğunu merak ederseniz bizler ayın koruyuculuğunu yapan, Rabbimizin katında görevli olan, hakkı, hakikati, hakkaniyeti insanlara duyuran, bildiren, onlarla zaman zaman iletişime geçen ut melekleriyiz. Lakin birçoğunuz şaşıracak. Bazılarınız da diyecek ki kandırılıyorsun, bir cin seni esir almış diyeceksiniz. Onlara de ki Eda, doğruların tek olduğunu biliyorsunuz. O halde kim olduğumuz önemli değil. Madem hakikat istiyorsunuz, konuşalım o halde. Faziletin nereden geldiğini, kime gideceğini, hikmetin kime verileceğini, basiretin kimde açılacağına karar veren sadece Rabbimizdir. İnsanoğlu ister et yesin, ister yemesin, yememesi bizler bizler için gerçekten iyi olurdu. Zira yaratılış fıtratında sizin de dediğiniz gibi aynı şekilde bitki yemek bile yoktu ama işin yaratılma boyutunda farklı değişiklikler oldu. İnsanoğlunun yaratımında değişik durumlar oluştu. Bizler zaman zaman anlatırız fıtratları, yaratılış fıtratlarını. İpek böceğinin yaratılış fıtratını anlatmıştık mesela. Bazen başka hayvanları, bitkileri ya da ya da mikroorganizmaları da anlatabiliyoruz. Gezegenleri de anlatabiliyoruz. Aslında meselenin şu olduğunu idrak etmek zorundayız. İnsanoğlu epifiz bezini açınca istediğini yapabileceğini sanıyor. Lakin unuttukları bir şey var. Yaratıcıya yönelmeyen, yaratıcıya kalbini açmayan, yaratıcıyla bağını kuvvetlendirmeyen, güçlendirmeyen hiç kimse üzerindeki kodları, yetenekleri aktifleştiremez. İşte bu yüzdendir ki aslında bizler sizlere şunları söyleriz.
Sen gerçekten vicdanlı ve merhametli olduğun için mi et yemiyorsun? Yoksa epifiz bezin çalışsın, idrak kanalların açılsın, kapanmasın diye mi? İşte bütün mesele budur aslında. Bizler sizin her şeyi sevmenizi, toprağı da sevmenizi, ağacı da, otu da, sineği de, arıyı da her şeyi sevmenizi istiyoruz. Hayvan, bitki, insan, yaratılmış olan hiçbir şeyin ayrımı yoktur Rabbimizin katında. O yarattığı her şeyi bir plan dahilinde ve sevgiyle yaratmıştır. Sevginin olmadığı yerde hiçbir şey olmaz. O yüzden dememiz odur ki hakikatin katındaki tek gerçek sevgidir. Sizler neyi seviyorsanız onu öldürüyorsunuz. Neyi seviyorsanız onu hapsediyorsunuz. O yüzden diyoruz ki size sevmeyi öğretelim önce dediler. Öncelikle tekrardan hoş geldiniz. İlginiz, alakanız hala bu yönde ilerliyor. Lakin konuşacak çok önemli şeyler var. Gün birlik olma zamanı, gün hak ile batılın ayrılma zamanı, gün evrenselliğe ulaşma zamanı, dini, dili, ırkı öteleyip herkesi kucaklama zamanı. Faziletin Rabbimden geldiğini akledenler birlikte buluşacaktır. Faziletin Rabbimden geldiğini akledemeyenler hala bu mesajların öylesine okunduğunu sanacaktır. Onlara de ki Eda, fazileti Eda'da görüyorsanız eğer büyük bir hayal kırıklığı yaşayacaksınız. Zira fazilet onda değildir. Fazilet Rabbimizdedir. Hep de öyle olmuştur. Peygamberler, dervişler, evliyalar, gelip geçenler, yolda kalanlar, yoluna devam edenler. Hep onlara fazilet Rabbimizden gelmiştir. İşte bunu anlamak istemiyorsunuz. Hala duymak istemiyorsunuz. Kafanızdakileri, kafanızdakileri yıkmak istemiyorsunuz. Sizlere diyoruz ki öyle bir Rabbiniz var ki sizleri özgür, mutlak özgür yarattı. Sizlerin iradesine karışmadı. Sizlerin mutlu olduğu şeylerden rahatsız olmadı. Ama Rabbimizi öyle bir kalıba soktunuz ki onun için gerçekten kurbanlar kestiniz. Kanlar akıttınız. Şeytan yine oyununu güzel oynamıştı ama şeytanın bilmediği bir şey vardı. Vakit doldu, mühlet bitti. Perdeler açılsın, oynasın gerçekler demiştik. O halde öğrenin. Sunaklarda da kurbanlar kesilirdi. Şeytani ayinlerde de hayvanlar kurban edilirdi. Hatta sizin kadar acımasız olduklarını da söyleyemeyiz. O yüzden dememiz odur ki çok acı bir hakikati şimdi öğrenmiş oldunuz dediler.